Şimdi de Mimar Sinan Vakfı ve İnanlar İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı, yurdumuzu yaptıran abimiz Sayın Serdar İnan Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın Başkanlarım, çok değerli Çermik halkı, hepiniz hoş geldiniz. Ben çok uzatmayayım istiyorum. Çok benden sonra da konuşacak abilerimiz var. İbrahim Torun abimizden tanışmamızla başladı bu hikaye. İstanbul'da inşallah Allah kısmet ederse hayırlı bir iş yapacağız. Bir ortaklığımız var. Onun da ürün olsun, onun da zekat olsun diye buraya da başladık. Rabbim hızlı şekilde bitirmemizi nasip etti. Büyük abilerimizden, büyük ilim, abi, ilim adamlarından bir söz aktaracağım size. Eğer sizde bir para, bende bir para var ise, ben cebimdeki parayı çıkarsam size versem, siz cebinizdeki parayı çıkarsanız bana verseniz, sizde bir para, bende bir para olur. Ama sizde bir bilgi, bende bir bilgi var ise, ben elimdeki cebimdeki bilgiyi size çıkartıp versem, siz de sizdeki bilgiyi çıkarsanız bana verseniz, bende iki bilgi, sizde iki bilgi olur. İşte maneviyat böyle, verdikçe çoğalan bir şey. Maddiyat da maalesef verdikçe azalan. Onun için hepimize düşen maneviyatın peşine koşmak. Eğer paramız varsa paramızdan vereceğiz, aklımız varsa aklımızdan vereceğiz, bilgimiz varsa bilgimizden vereceğiz. Hiçbir şeyimiz yoksa en azından selam vereceğiz, hoş geldin diyeceğiz, güler yüz göstereceğiz. Hepiniz hoş geldiniz, teşekkür ediyorum.
Serdar İnan Bey'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Sayın İbrahim Torun Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Milletvekili, Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, hoş geldiniz hepiniz. Serdar İnan Bey'le biz iki bin on yılında tanıştığımızda e, bir ticari anlaşma yapacaktık. Üç ay sürdü anlaşmamız. Üç ay bekledi. Serdar Bey göründüğü gibi yumuşak ve sakin bir insan değil. Çok sert ve pazarlığı çok seven bir insandır. Serdar Bey'le biz üç ay sonra Erzincan'da e, böyle bir müessesenin açılışına gittiğimizde uçakta gelirken Çermik'e de böyle bir yurt yapalım dedim kendisine. Üç saniye içinde tereddüt etmeden bana şu cevap verdi. Hemen yapalım dedi. Ve huzurlarınızda kendisine teşekkür ediyorum.
Bu müesseseler, bu binalar güzel eserlerdir. Bir de bu eserlerin içini dolduran sayın hocalarıma, sizin huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Çanakkale'den gelip benim ilçemdeki çocuklara eğitim vermek için fedakarlık gösteren hocalarımıza sağ olsun, teşekkür ederim. Hepinize saygılar, selamlar.
İbrahim Torun Bey'e teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Sayın Ahmet Torun Bey'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Vekilim, Sayın Valim, Sayın Kaymakamlarım, Sayın Emniyet Müdürüm, değerli konuklar, çok muhterem hemşehrilerim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Benim gözümde memleket, Türkiye'nin her beldesi güzel, her taşı güzel. Ama benim gözümde Çermik bir başka güzel. Bu güzel memleketimize bu güzel eseri kazandıran Serdar İnan'a huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Allah bu memleketimize daha güzel müesseseleri nasip etsin. Serdar İnan'ı da Allah daha başka hayırlı müessese yapmayı nasip etsin. Gerçi kendisi söyledi, yapacağız diyor. Birkaç projesi daha var. Erzincan'da, Van'da. İnşallah hayırlısından bizim memleketimize ikinci bir müessese de yapmayı Allah kendisine nasip etsin. Ve bu güzel müesseselerde hizmet veren hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve bu müessesenin hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Leyla Hanım'ın iki kıtalık bir şiirle, şiiriyle devam etmek istiyorum. Gördüğüm günden beri ey gülü rana seni, gözlerim yollarda ol gözleri ela seni. İstemem kalsın artık gönlümde gül arzusu, ararım her yerde ey kâmeti bala seni. Sarmıştı ruhumu köyünün amber kokusu, dolaştığım her yerde duymuştum cana seni. Bahçenin içindeki yemyeşil, yemyeşil fistanınla gördüm güzeller arasında müstesna seni. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Diyarbakır AK Parti Milletvekilimiz Sayın Mine Beyaz Hanımefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Çermik'e geldiğimiz her zaman ayrı bir duyguyla, ayrı bir mutlulukla geliyoruz. Bunu biraz önce İbrahim Torun abimde, Ahmet Torun abimde gördüm. Bizler Çermik sevdasıyla yetiştik, büyüdük. Bugün burada sizlerin arasında her ne kadar AK Parti Diyarbakır Milletvekili olarak bulunsam da aslında bir Çermikli hemşehriniz olarak size hitap etmeyi daha uygun görüyorum. Çok kıymetli Siirt Valimiz, çok kıymetli Diyarbakır Emniyet Müdürümüz, Karayolları Bölge Müdürümüz, değerli bürokratlarımız, Çermik Kaymakamımız, çok kıymetli Çermik halkı, hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli çocuklarımız, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben öncelikle İstanbul-Diyarbakır arası, İstanbul-Çermik arası bu köprüyü kuran İbrahim abime, Ahmet abime özellikle teşekkür etmek istiyorum. Serdar Bey'in bugün aramızda bulunması bizim için büyük bir onur. Diyarbakır İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den, Gümüşhane'den çok farklı görünüyor. Aslında Diyarbakır'ın, Çermik'in, İstanbul'un Avcılar'dan, Kocaeli'nden, Gümüşhane'den hiçbir farkı yok. Bunu bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya göstermek için bizler bu gönül köprülerini kurup hep birlikte çalışmak zorundayız. Çermik, Diyarbakır'ın Türkiye'ye açılan kapısıdır. Diyarbakır dünyaya açılan kapısıdır. İstanbul Avrupa'da birinci ise, dünyada birinci ise Diyarbakır Mezopotamya'nın kalbidir ve birincidir. Ve üzerimde bir selam var. Dün Sayın Başbakan Yardımcımız Bülent Arınç Beyefendi Diyarbakır'daydı. Diyarbakır Anadolu'nun ilk İslam kenti ve Ulu Cami beşinci Harem-i Şerif. Dün onun Hanifiler kısmının açılışını Sayın Başbakan Yardımcımızla birlikte yaptık. Bu bizim için büyük bir onurdur ve inşallah seneye tamamen bitirip Mekke, Medine, Kudüs ve Şam'dan sonra dünyanın beşinci mabedi Ulu Cami'nin bulunduğu Diyarbakır'ı tüm Türkiye'ye tanıtma noktasında hep birlikte çalışacağız. Aile bizim için çok önemli. Ailenin temel taşı kadınlarımız, kız çocuklarımız. Kız çocuklarımızın eğitimi bizim için çok önemli. İnanın başka ilçelere, başka illere gittiğimizde genelde Erkekler otururlar, kadınlar ayakta olur ya da kadınları göremeyiz. İşte Çermik'in farkı burada. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Başta Serdar Bey olmak üzere emeği geçen, bu işlerde çalışan, hani işçisinden tutun da bütün iş adamlarımıza, Çermik halkına, buradan biraz önce ifade ettiler, Çanakkale'den buraya gelip eğitim veren, hizmet eden hocalarımıza, hepsine, burada eğitim alacak kız çocuklarımıza, kızlarımız bizim için çok önemli. Bu arada Çermik'te, Diyarbakır'da eğitimde birinci, bunu da belirtmek istiyorum. Ben teşekkür ediyorum. Allah hayırlı işler yapmayı nasip etsin diyorum. Diyarbakır'a örnek olsun istiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Milletvekilimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Siirt Valimiz Sayın Ahmet Aydın Beyefendi'yi buraya davet ediyorum. Buyurun.
Çok kıymetli milletvekilim, çok değerli daire amiri arkadaşlarım, çok değerli Çermikliler. Normalde ben yıllık izin ayrıldım. Bugün itibariyle Ankara'ya gidiyordum. Kader bizi aldı, Çermik'e getirdi. Bundan bir yıl önce <clears throat> İstanbul'da Atatürk Havalimanı Vali Yardımcısıydım. İbrahim Toru Bey dedi işte biz Çermik'e gidiyoruz, Diyarbakır'a yurt yapacağız deyince dedim bana uğrayın, size güzel bir kahvaltı yaptırayım. Güzel bir kahvaltı yaptık Serdar Bey'le beraber. Rabbim nasip etti, açılışına bugün nasip oldu. Bu sefer de Ankara'dan İstanbul'a gidiyoruz. Kader böyle çeviriyor. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz Serdar Bey'e. Yani bu çok hayırlı bir hizmet. Diyarbakır'dan İstanbul'a belki biliyorsunuz arkadaşlar, ben beş yıl Diyarbakır Vali Yardımcısıydım. Tayinim çıktığında ben gitmeyeceğim diye mahkemeye gittim. Belki duymuşsunuz, duymayanlar anlatayım. Bana diyorlar ki Ahmet senin derdin ne bu? Diyarbakır'dan ne ayrılanıyorsun? Ya Diyarbakır'ın ayrı bir havası var. İşte Harem-i Şerif olması, İslam'ın ilk kenti olması bizi bağladı kendimize. Tabii eşim de Diyarbakır'da, o Antibaran'dan söyleyeyim. Baba tarafı bizim Siverek ama Diyarbakır'da oturuyorlardı. Mahkemeye gittim, mahkemeyi kazandım. Diyorlar mahkeme olmaz, illa İstanbul'da başlayacak. Neyse uzatmayayım, Diyarbakır'dan İstanbul'a gidip de dava açan başka bir vali yardımcısı yokmuş arkadaşlar. Tarihte böyle.
Çok şükür gittik. Kader bizi orada çalıştırdı. İşte bir ay önce de Siirt valisi olduk. Vali olarak da Siirt atandı. on beş gün önce İbrahim Hakkı Hazretleri anma törenleri vardı. Belki duymuşsunuzdur. Tillo'muz var. Veysel Kararımız var. Bacılarımızı, kardeşlerimizi orada bekliyoruz inşallah. Çok güzel etkinliklerimiz var. Fakirullah Hazretleri'nin bir sözü var. Diyor ki benim en büyük eserim diyor, şu kitap, şu bina demiyor, yetiştirdim İbrahim Hakkı'dır diyor. En büyük eserim İbrahim Hakkı'dır diyor. Bir öğretmen bir öğrenci yetiştirmiş ama o öğrenci zamanının çok büyük alimi, çok büyük astronomu ve gerçekten bu binalar, bu yurtlar çok hayırlı hizmetlere vesile yapıyor. Buradaki öğretmenlerimizi kutluyorum. Yaptıranlardan Allah razı olsun diyorum. Çok fazla uzatmak istemiyorum ama geçen bir gazi aynı zamanda şehit yakını küçük bir kısa fıkra, e, hikaye anlattı. Onu size paylaşmak istiyorum. Bir gün Musa peygamber yolda giderken devesinin ipine bir tane kurt musallat olmuş. Bakmış ki ipi kemiriyor. İp kopacak, yuları kopacak. Ya Rabbi demiş, şu kurdu sen ıslah eyle demiş. Benim demiş ipimi koparacak. Ertesi sabah bakmış görmüş ki kurt ölmüş. Tekrar dua etmiş. Allah'ım demiş ben bu kurt ıslah olsun dedim. Sen bunu ıslah et, iyileştir dedim. Ama sen bunu öldürdün deyince ya Musa demiş kurtun ıslahı ölüm iledir. Yani kurt olmuşsa artık onu ölmekten başka çaresi yok demiş. Onun için bizler, sizler, öğretmenlerimiz bu çocuklara sahip çıkalım. Hep ben bunu anlatıyorum. Ortaokulda, lisede sahip çıkalım. Allah korusun dağa çıkmış, eline silah almışsa artık onunla uğraşmak çok zor. İzah etmek çok zor. Çıkmadan bunlara sahip çıkalım. Bu müesseseler de böyle bir vazife ifa ediyor. Biz devlet olaraktan, devletin valisi olaraktan sayın vekilimizle de konuştuk. Bunlara çok destek veriyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Belki gücümüz yetmiyor ama manen dua ediyoruz onlara. Tekrar bu yurdumuzun, dershanemizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Canı gönülden emeği geçenlere tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Siirt Valimize teşekkür ediyoruz. Burada biraz bekleteceğiz.
Önce oraya oturmam lazım.
Evet, e, binamız toplam altı yüz öğrenciye hitap edecek inşallah. Şimdi de plaket kısmına geçiyoruz. Plaket takdimlerini yapmak üzere Vali Bey zaten buradalar. Serdar İnan Bey'i plaketlerini vermek üzere buraya davet ediyorum. Buyurun abi.
Biz plaketli gönlümüzü veriyoruz size. Şöyle bir sarılalım. Tebrik ediyoruz. Allah razı olsun arkadaş. Şöyle takdim edelim şöyle. Çok önemli bir hizmet. İnşallah devamını diliyoruz değil mi?